Köye girerken 50 tabelasını geçince ayağımızı gazdan çektik. Sol sinyal veriyoruz. Evet, veriyoruz sol sinyal. Girdik. Hiçbir şey yapmıyoruz artık. Gaz falan vermiyoruz. Burayı indikten sonra önce sinyali kapatacağız. Hızımız düştü. 30 tabelasını geçince uygun bir yerde de vitesimizi 2'ye düşürüyoruz. Debriyaja bastık. 2'ye alıyoruz. Evet. Gaz vererek kaldır. Yavaş yavaş. Bu normalde önümüzde kimse yoksa böyle. Tabii ki öncesinde araç olursa ayağımızı önce çekmemiz gerekiyorsa gazdan önce çekeriz. Hızımız düştüyse de vitesi düşürürüz. Hızımızı önce düşürüyoruz. Ondan sonra vitesi düşürüyoruz. Şimdi buraya geçtikten sonra sarı evi görünce, sağdaki sarı evi görünce sağ sinyal, vites ve dönüş aklımıza gelecek. Sağ sinyal verdik. Devam edelim. Buraya çıkınca çektin ayağını gazdan. Al bire, debriyaja bas, bire al. Gaz vererek debriyajı yavaş yavaş kaldır. Evet, güzel. Kaldırdık. Şimdi sağa dönüyoruz. Burada bir de sol sinyal. Hemen sol sinyal. Çevirdik. Direksiyonu da çeviriyoruz sola. Tek elle avuç içi. Çevir. Güzel. Sağına soluna bak Melek. Var mı gelen? Düzelt hemen sağa doğru. Avuç içi. Evet. Döndün. Düzelttin. Gaz verip devam ediyoruz. Meleğin ikinci dersi. İlk günler biraz zorlanabiliriz tek elle dönüşlerde ama sonrasında daha kolay oluyor. O yüzden mümkün olduğunca dönüşleri tek elle yapıyoruz. Sınavda tek elle araç kullanılmıyor. Sadece dönüşler tek elle yapılıyor. Birinci vites kalkış vitesidir. Uzun süre birle gitmiyoruz. Biraz ilerleyince ikinci vitesi alıyoruz. Burada yol bizim ama beklemeyebilirler. Dikkat edeceğiz. Kontrollü geçeceğiz. Herkese başarılar.